Ulan benim verdiğim sarıları toplasak şimdi bir tane beyaz yapmışsın.
Özay'ı de çek oğlum dur. Özay'ı da çek. Özay'ı da. Crazy bak. Oo.
Benim benim kim lan ipne?
Hadi birader.
Kampanya kolay versene.
Yok lan olur mu? Crazy'yi bize koy koy.
Bir dakika dur. Kepçe biraz ne?
Benim uykum geldi.
sıfır beş sıfır beş.
Sen bir bak lan.
Ben bir
Ya ne vuruyorsun birader ya, ne vuruyorsun ya?
Ayağımı çekme.
Ya Hanzo ya.
Vurma lan çocuğa.
Evet. Hanzo.
Yasin Yasin. Bu beşinci altıncı bardan vuruyor.
Ya oğlum sen adam ben sana söyleyeyim, sen adam olmaz.
Güzel denemelerini isterim yani.
Sen adam almasın lan yavşak.
En
Bok mu var çekiyorsun eli?
Demin el neymiş?
güzel çekme.
bir bir bir.
Ben bak.
on iki, on bir, on iki, on üç. Başka?
Sen bunu kime bak.
O şanslı zaten.
Dövdün değil mi sen?
Ya.
Dönüyor mu birader? Vallahi dönüyor.
Çıkıyorsun ama.
Ne dönüyor lan?
El sallayın.
Özel.
Aa!
Kararına dönüyor lan.
Allah bilir taş yanıyordur ha.
Kim? Yapıyor yapıyor. Altın yapıyor.
Sen, sen daha yeni on sekiz tane almışsın taşı önüne.
Tamam adam doksan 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 taş ver.
Sen sen sen.
Allah'ım hep alıyor ya.
on sekiz tane almadım oğlum. on dört taşladım.
Hayır, hayır.
Oradan bir de taş çaldım sonra.
Açtı bu.
Aralarında anlaşıyorlar abi.
Açtı.
Bunun ortalarında.
Açtı.
Allah.
Var ya.
Diyorum ben bunların ikisini de diskalifiye edin.
Anam o taş bana lazım, onu atsana buraya bize.
Öyle söyleyeceğim. Çekme.
Bak şimdi oyuna bak ya.
Yeter be manyak.
Bak böyle oyun mu olur?